Yaşıyorum. Katil Rottweiler Coros'um. Bu evin yeni köpeği. Yaşıyorum. Ben öldüm diye çok korktum. Heh. Pitbull Asi beni bu duruma düşürdü. Şimdi gidiyorum ondan intikam almaya. Wow. Ben şimdi onun ağzını yüzünü paramparça edeceğim. Katil Rottweiler Coros mu diyeceğim. Hayır hayır, onu dövemem. O beni tekler. Yine de ben inşallah eve değildir. Bunun intikamını o kardeşlerinden alacağım. Yaman'ın. Ha. Yani burada iki pitbull var. Biri yavruydu, biri yetişkindi. Yetişkin olan burada. Ama yavru olan nerede? Bir yetişkin daha var. Bebeler, ne yapıyorsunuz lan? Tamam abicim işte. Ha? Set abi. Bu köpek sen ölmedin mi lan? Bu kim kardeşim? O bizi, oğlumu ve beni yaralayan Rottweiler. O Rottweiler Joro. Oyum tabi. O beni, onun yüzünden neredeyse ölüyordu. Sen ölmedin mi? Oğlum beni fena yaraladı. Senin yüzünden oldu lan bu. Senin yüzünden kardeşin oğlu. Oğlu yatağa düşüyordu lan. Ve onun intikamını sizden almaya geldim. Wow. Gelin lan. Gelin. Wow. Onun intikamını sizden alacağım lan. Wow. Wow. Gel seni de ısırırım. Wow. Kardeşim babamızdan yardım. Abim yok evde. Yok tabii. Bu sizi rahat rahat dövmeme güzel bir seçenek olabilir. Ha. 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 Yapacağınız hiçbir şey yok. Ha. Ha. Aa, çok kötü ısırıyor. Tabii ki lan. Tabii ki. Tabii ki de çok kötü ısıracağım. Lan. Kim sana kalk dedi lan? Lan. Şöyle ısırayım. Seni de lan. İkinizi bir yerde döveceğim. Seni döverek götüreceğim oraya.
Kurtulacağınız bir çözüm yok bebeler. Tamamdır, bu gitti. Diğerini de dövün. Gel bakayım. Rahat bırak lan beni. Niye bırakacakmışım? Gelin bakayım. Beni dövemezsiniz. Beni dövebilecek bir yöntem yok maalesef ki. Beni dövemezsiniz. Tamam mı? Dur, dur. Bir dakika dur. Çok kötü ısırdın. Biraz nefes almama izin ver. Dur. Tamam. Tamam o zaman. Bir dakika mola. Süren doldu. Wow, dayak yemek devam. Aa, benim de işim bitti. İkinizi de dövdüm. Abin ölmedi. Korkma. O da dayak yedi. Ecelineceksiniz ikiniz de. Tamam mı? Aa, çok çok kötü ısırıyorsun. Dur. Abim birazdan gelecek. Seni dövecek. Hı. Bana kimse durduramaz. Aa, geldin elinde pis köpek seni. Boğdum bizi. Sus lan. Bak az daha ısırmamı ister misin? Sus yoksa daha ısırırım. Isırırım, sus. Tamam ya. Tamam. Ha? Dayak yedi ikisi de. Katil Rottweiler Coros'tan dayak yapacak. O babanızı da döveceğim. Sizi dövdüğüme göre ben evime gidebilirim. Ama koşayım. Yavruları sanmıyorum.